Ee, yok yok, problem, no problem. O zaman nasıl geldim buraya ben?
We came to here yesterday.
Dört defa ateş bakılır mı ya?
We came to here yesterday. No.
For ateş.
We are the problem. Okay. Tamam, ayrı yapacağım.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Is everything okay?
Yeah, you can go.
We can start.
You can start, yeah. They deal with the sound, so you will get.
I can speak Turkish or English, no problem.
Yeah.
Evet, iyi akşamlar. Euro iki bin yirminin açılış müsabakası olan Türkiye-İtalya maçından önce düzenlenen resmi basın toplantısına hem ekranlar başında hem online olarak katılan herkese hoş geldiniz diyoruz. Toplantımız iki bölüm olacak. Birinci bölümde oyuncumuz sevgili Hakan Çalhanoğlu turnuvayla ilgili görüşlerini aktaracak. Daha sonra varsa buradan sorular, onları cevaplayacak. Arkasından da teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş devam edecek. Evet Hakan, Euro iki bin yirminin açılış müsabakasındayız. Ee, bir gün sonra sahaya çıkıyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz? Nasıl hazırlandınız? Neler bekliyorsunuz?
Öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Buraya basacağım mı Altuğ abi?
Tamam.
Heh.
Tamam.
Hepinize iyi akşamlar dilerim. Tabii ki yarın e, bizim için e, özel bir maç. E, benim için ayrı özel bir maç. İtalya'da olduğu için e, hem e, takım arkadaşıma karşı oynayacağım için çok mutluyum. E, güzel bir maç olacağını diye düşünüyorum. E, buraya kadar geldik. E, ve bu maçı bekledik. Bugünü bekledik. E, yarın inşallah sahaya çık- çıkıp da e, en iyi şekilde ülkemizi temsil edeceğiz. Ve inşallah puanla ayrılırız.
Çok teşekkür ediyorum. Hakan'a soru sormak için online bir talep var. Umut Eken, Fanatik Gazetesi'nden e, sorusunu alabiliriz. How can we hear?
They can hear you. Need to access.
Evet Umut Eken, dinliyoruz.
Ee, İtalya milli takımını e, tanıyan en önemli isim muhtemelen bu kadroda Hakan Çalhanoğlu. Ee, çok uzun bir periyot, aslında kısa bir periyot ama bir hazırlık dönemi, uzunca bir hazırlık dönemi geçirdik ve muhtemelen arkadaşlarına e, İtalyan futbolcularla ilgili çeşitli bu kamp döneminde tavsiyeleri olmuştur, uyarıları olmuştur. Bununla ilgili neler söyleyebilecek? Bir de eğer e, varsa aklındaki e, puan hedefi nedir Hakan'ın? Bu gruptaki puan hedefimiz ne? Teşekkür ederim.
Valla kendileri açıkçası kendi e, ülkeleri hakkında demeyeyim de kendi taktik anlayışları bana hiçbir şeyden bahsetmediler. Tabii ki bunu herkes gizli tutar. Biz de aynı şekilde bunu yapıyoruz. Kimseye bir şey söylemiyoruz. Ee, yarın sahada her şeyi ortaya koyacağız. Hocamızla beraber e, takımı iyi analiz ettik e, ve hazırız. E, onların kaliteli oyuncuları olduklarını biliyoruz. Özellikle iyi hocaları var. E, ama biz de bugünü bekledik. E, biz buralara kadar kolay kolay gelmedik. Takım halinde geldik. Bireysel oyuncularımız da e, bizim kaliteli. Onların da kaliteli oyuncuları var. Güzel bir maç olacağını diye düşünüyorum. E, İnşallah yarın e, kazanırız. Ben puan hakkında e, konuşmak istemiyorum çünkü ben fazla büyük konuşmayı da sevmiyorum. E, günden güne inşallah maçtan maça e, bakarak turu geçmek istiyoruz tabii ki.
Do- pardon, çok özür dilerim Hakan. Sen İtalyan futbolcuları tanıyorsun. Bizim takım arkadaşlarına tavsiyelerini sormuştum. Onları, İtalyanları sen tanıyorsun.
Ha pardon. Kusura bakma. Tabii ki ben e, soranlar oldu tabii ki. Biz kendi aramızda her zaman konuşuyoruz. Rakibi analiz ediyoruz. E, hocamız da bize bu analizleri hemen iletiyor. Biz beraber bakıyoruz, beraber değerlendiriyoruz. E, tabii ki onların e, önemli oyuncuları var. Insigne gibi önde etkili olan. E, arkada da defansta iyi duruyorlar. Yani bunu herkes biliyor. Bunu e, kendim onlara açıklamama gerekmiyor. E, zaten analiz, analizde her şeyi görüyoruz ve hep beraber değerlendirdik. Tabii ki e, yarın takım haline çıkacağız biz sahaya. E, bireysel olarak e, kalitemizi ortaya koyarak inşallah alırız.
Teşekkürler Umut Eken'e. Bostan Memiş'in sorusunu alabiliriz İhlas Haber Ajansı'ndan.
Linki atıyorum sana.
Evet Hakan, öncelikle başarılar diliyorum yarınki karşılaşma öncesinde.
Teşekkür ederim.
Ee, biraz önce Roberto Mancini'nin basın toplantısında Mancini şu ifadeleri kullandı. Türkiye gerçekten çok genç ve fantastik oyunculara sahip dedi. İnşallah dedi finalde de karşı karşıya geliriz dedi. Ee, neler söylersin Mancini'nin bu açıklamalarıyla ilgili?
Güzel demiş. E, inşallah öyle olur. Tabii ki e, finalde yine karşılaşırsak çok güzel olur. Hem bizim ülkemiz için hem onların ülkesi için. E, biz dediğim gibi buralara kadar kolay kolay gelmedik. Biz tabii ki de İtalyan e, e, takımına saygı duyuyoruz. Her ülkeye gösterdiğimiz gibi. Onların kalite, kalitelerini biliyoruz. Biz de kendi kendimize ait bir kalitemiz var. Biz buralara kadar kolay kolay gelmedik. E, dediğim gibi e, biz e, yarın kendi oyunumuzu oynadığımız zaman e, ve korkmadan oynadığımız zaman güzel şeyler yapabiliriz. Ve inşallah bu maçı da yarın dediğim gibi puan alarak e, buradan ayrılıp gideriz.
Teşekkürler Hakan ve Bostan'a. E, Corriere della Sera'dan Paolo Tornaselli'nin bir sorusu var. E, onun sorusunu da dinleyebiliriz eğer bağlantıdaysa.
İtalyanca mı konuşacağım? Tamam.
Due domande eh, brevi. La prima, volevo sapere se pensi che l'Italia domani sera sia favorita contro la Turchia, e la seconda domanda è se resterai a giocare al Milan, se ci sono possibilità che tu resti a giocare al Milan.
Kulaklık ver.
Allora per, per, per il primo, prima buonasera a tutti, e per il primo noi rispettiamo l'azzurro, lo sappiamo che sono, loro sono una hanno, eh, squadra forte con tanti giocatori con qualità, però eh, noi abbiamo anche una squadra forte, siamo giovani, eh, abbiamo preparato da tanto tempo per arrivare qui eh, e poi domani dobbiamo fare il massimo per vincere la, la partita, perché abbiamo eh, domani una partita molto importante e speciale per noi.
Oradan mı perde?
Eh, il primo partita sarà sempre speciale e poi c'è contro l'Italia. Allora vediamo domani cosa succede e noi vogliamo vincere e prendiamo l'appunto con noi. Per il, per il secondo, il mio futuro ancora eh, c'è il Milan, ho già parlato tre giorni fa con Paolo Maldini, lui mi ha chiamato, abbiamo parlato eh, del Milan, eh, ho detto che voleva concentrare il suo europeo, eh, però il, il primo responsabilità ce l'ha il Milan e poi con grande rispetto a Paolo e a Massara, eh, se c'è qualcosa io parlo sempre con loro.
Teşekkür ediyoruz Hakan'a. Ee, başka soru görünmüyor şu anda sistemde. Dolayısıyla Hakan'ı e, gönderiyoruz. Çok teşekkür ederek.
Teşekkür ederim.
Odaya geç, yarım saatimiz var.
Tamam hocam.
Altuğ Bey, Hakan'ı alalım. Çıkışta götür onu. Tamam, biz oraya geleceğiz. Evet, toplantımıza Teknik Direktörümüz Sayın Şenol Güneş'le birlikte devam ediyoruz. Hocam, yarınki müsabakayla ilgili ve bugüne kadar geçen süreçle ilgili neler söylemek istersiniz açılışta?
Önce herkese saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. iki bin yirmi organizasyonunun bir yıl gecikmeli olarak tekrar başlayacağını görüyoruz. E, tabii pandemi nedeniyle ara verdiğimiz bu şampiyonaya, e, şampiyonaya ve büyük organizasyona e, küresel bir heyecan içerisinde ilk adımı atacağız. Gecikmeli olsa da bu yolculuğun, bu turnuvanın açılış, açılış maçında oynamak bizim için büyük mutluluk ve gurur. Pandemi sürecinde çeşitli meslek gruplarının önemini daha iyi kavradık. Sağlık çalışanları, lojistik emekçileri, yaşamsal önem taşıyan gıda ve diğer ürünleri üretenler, hepsine sonsuz minnettarlığımızı söylüyorum. Ee, büyük bir emek verdiler.
Ama bir de kendi alanımızdaki insanlara teşekkür etmek istiyorum. Sporun emekçileri de evlerine kapanan insanların morallerini yükseltmek için ara vermeden çalıştılar. Sayısız testler, zorlu yolculuklar, ailelerine sevdiklerine uzak geçen kamp süreçlerini yaşadılar, yaşıyorlar. Sosyal mesafesiz, yüz yüze, yan yana sosyal mesafe yapılan, e, sosyal mesafesiz yapılan bir sporda her türlü risk alarak oynamaya çalıştılar. Kendi kendilerine motive oldular. Futbolun vazgeçilmezi olan, olmazsa olmazı olan seyirciler yoktu. Buna rağmen kendilerini motive ettiler ve işlerini yapmaya çalıştılar. Her zaman umutlu olmak, pes etmemek, daha sağlıklı ve başarılı olmak için direnç gösterdiler. Bütün dünyadaki toplumların da aynı direnç ve inançla pandemi belasından kurtulmasını dinliyor, diliyorum. Ee, çalışanların da bunlara örnek olduğunu düşünüyorum. Kazananı, kazananı kaybedeni şimdiden tebrik ediyorum turnuvanın başlangıcında. İyi futbol oynamak istiyoruz. Sportif başarı, tanıtım, fair play, imaj bu bizim vazgeçilmez unsurlarımız olacaktır. Gelecek için oynayacağız. Grubumuz zor. Avrupa'nın en iyi takımlarından biri ve ev sahibi olan İtalya ile başlayacağız. Her takımın ayrı özellikleri var. Tüm futbol severleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. En genç takımda katılan takımımızın da kendini göstereceğini düşünüyorum. İlk defa açılış maçı oynayacağız Avrupa Şampiyonası'nda. bin dokuz yüz doksan altıda on bir Haziran'da ilk Avrupa Şampiyonası'nı Hırvatlarla oynamıştık ama bu açılış maçı değildi. Ee, daha önce Avrupa Şampiyonası'na katılan oyuncularımız var. Burak, Hakan, Ozan. Onun dışındakiler böyle bir şampiyonayı ilk defa yaşayacaklar. İtalya'yı Hollanda'da iki bir kaybetmiştik. Yine bir iki bin, iki bin Avrupa Şampiyonası'nda iki bir kaybetmiştik. Ve hiç e, kazanamadığımız e, e, maçlar var. Dolayısıyla e, mağlubiyet ve beraberliği olan bir takım olarak ilk galibiyeti tatmak bizim için gurur verici olacak. Kendi döneminde de bir hazırlık maçında iki bin ikide bir, bir birlik beraberlik maçımız var. E, Mister Mancini de tabii Türkiye'yi iyi biliyor. Galatasaray Kulübü'nde çalıştı. E, tecrübeli, e, başarılı bir antrenör. E, takımda da iyi oyuncular olduğunu biliyoruz. Biz bu turnuvada favori takım olarak gelmedik ama favoriler arasında almak temennimizdir, hayalimizdir. Gruptan çıkalım önce diyoruz. İnşallah finali de İtalya ile beraber oynarız. iki bin ikide benim için büyük organizasyona bakarak iki bin ikide geçirdiğim organizasyona yine bir açılış maçı olan Brezilya ile başlamıştık. Orada kaybetmiştik ama yarı finalde oynadık. İnşallah finalde de İtalya'ya oynarız. Tabii bu, bu bir hayal, bu beklenti. Ama önce ilk maçımız olan yarınki maçımızı düşünüyoruz.
Tüm takımlara başarılı dilerken e, buraya herkes gibi biz de kazanmak için geldik. Bütün bu e, turnuvaya katılan takımlar kazanmak isterler. Ama yenilgi e, ve yenmek ayrı bir şey. Kazanmak sonuçlar olabilir. Çok şey öğrenerek olabilir. Ama şunu söyleyeyim, yirmi altı oyuncumuz da şu anda herhangi bir sıkıntısı olmadan yarınki müsabakaya hazır. Buradan bir yirmi üç yapacağım. Keyifli maçta oynamak ve izlettirmek istiyoruz. Futbol öğretici bir olaydır. Yenebiliriz, yenilebiliriz. Ama herkesin kazanacağı, mutlu olacağı maçlar ve turnuva olsun diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum ve sorularınızı bekliyorum.
Teşekkürler. Ali Naci Küçük'ün bir sorusu var. Ondan başlayalım.
Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi. Öncelikle yarın akşam için başarılar dilerim hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, baktığımız zaman son dönemde A milli takımımız özellikle büyük takımlara karşı çok iyi bir konsantrasyon ve futbol ortaya koyuyor. Fransa, Hollanda, deplasmandaki Norveç maçı bunlara örnek olarak gösterilebilir. Yani zorlu rakiplere karşı çok iyi motive olan, çok iyi futbol ortaya koyan bir takımımız var. Açılış maçında İtalya gibi bu turnuvanın favorilerinden biriyle oynamak sizce bir avantaj mı, yoksa ev sahibiyle oynamak bir dezavantaj mı hocam?
Şimdi az evvel de söylemeye çalıştığım şey o. Bütün her şeyi sorunuz, iki sorunuz da içinde kapsayan bir maç oynayacağız. Zorlukları da var, kolaylıkları da var. Biz rakibin gücünü biliyoruz, kendimizi biliyoruz. Çok yetenekli ve tecrübeli de oyuncuları var. Yani defansın göbeğinde Bonucci, Chiellini baktığınız zaman kaleci Donnarumma genç yaşına rağmen iyi bir kaleci, Jorginho, ileride Immobile, işte Insigne, bütün oyuncular, Locatelli, hepsi yani iyi oyuncular. Ee, takım kadrosunu bireysel olarak oynayan oynamayan kadro itibariyle evet kendi liglerinde oynuyorlar. Onlar yurt dışında oynamıyorlar. Yani daha çok oyuncular, hemen hemen yirmi iki oyuncu zannederim İtalya'da oynuyor. Ama bunlar işte Chelsea'de olan iki oyuncusu var. Dört oyuncusu yurt dışında ama bütün oyuncular burada. Fakat çok başarılılar, çok tecrübeliler. İtalya futbolunun dünya futbol arenasındaki yerini biliyoruz. Bütün turnuvalara katılan, bir, tur, bir dünya kupası katılmadığı için yer yerinde oynayan bir futbol ülkesi. Heyecanı, coşkusuyla, taraftarıyla, oyuncusuyla, hocasıyla futbol kültürü olan bir ülke. Biz de futbolu seviyoruz. Ülke olarak da birbirimize benzerliklerimiz var. Ee, teknik, taktik, fizik olarak yarınki maç üst seviyede olacağını düşünüyorum. Öyle bekliyorum. Ee, grubun zorluklarını da biliyoruz ama İtalya çok güçlü olduğu için bizim bu açılış maçındaki e, olayı yeni üzerine abartarak bir şey koymak istemiyorum. Size de aynı şeyi paylaşmak istiyorum. Ben oyuncularımdan kendi yeteneklerini ve oyuncu karakterlerini sahada görmek istiyorum. Olağan dışı hiçbir şey istemiyorum.
Bu olağan yaptıkları işleri dikkatli iyi yapalım. Rakiple kora kora oynamaya çalışacağız. Elimizden geldiğince. Zaman zaman onlar üstün olacaklardı. Belki daha çok üstün olacaklardı. Onu bilemiyorum. Genel kanaat kağıt üzerinde de baktığın zaman bizden daha iyi görünüyorlar o manada. Ama sahada oynanan oyunun ne olacağını birlikte göreceğiz. Ee, ben maç bittiği zaman işimizi yapmanın mutluluğunu, alacağımız puanların da sevincini yaşamak istiyorum.
Teşekkürler. Hilmi Sever Anadolu Ajansı'ndan e, onun sorusunu alabiliriz.
Hocam öncelikle başarılar. Tabii ki biz e, her zaman İtalya'da oynayan oyuncularımızın fazla olması e, bizim için bir avantaj olabilir mi? Çünkü İtalya'dan kimle konuşsak hep Çalhanoğlu, Demiral, işte Ünder diye konuşuyor. Bunları bir avantaj olarak görüyor musunuz? Bir de sizin ilk Avrupa Şampiyonası maçınız olacak. Çok deneyimlisiniz. Sizinle çok büyük başarılar yakaladık ama sizin için de bu ilk bir e, özel bir anlamı var mı sizin için de?
Yani benim için de var, oyuncular için de var, Türkiye için de var. Zaten kendi başına bir açılış maçı. Dünya futbolunun e, ilgiyle izleyeceği, dünya futbol severlerin ilgiyle izleyeceği, görebileceği ve etki yapabileceği bir müsabaka olacak. Bu oyuncular için de, benim için de, herkes için e, önemli bir adım. Ama tekrar söylüyorum, e, sportif başarıyı kovalarken fair play'i unutmayacağız. E, ülke tanıtımını unutmayacağız ve kendi oyuncularımızın oyun, oyun karakterini göstermeyi unutmayacağız. Böyle bir güzel bir oyun alacağımız sonuç bizi daha çok mutlu eder. E, İtalya'da oynayan oyuncularımızın tabii avantajları var. Çünkü bu ligde çalıştılar, antrenman yaptılar. E, futbol kültürünü, futbol çalışma düzenini biliyorlar. Bunlar bir avantaj. Ama tek başına bunlar ifade etmez. Bütün oyuncularımız, yani bu ligde oynamayan bütün oyuncularımız, Türkiye Ligi'nde veya Avrupa'da oynayan tüm oyuncularımız bu maça heyecanlı, coşkulu bir şekilde hazırlar. Ee, burada kimin öne çıkacağını yarınki müsabakanın e, ambiyansını, atmosferini sindirebilen ve kendi gücünü sahaya yansıtan oyuncular üzerinde olacaktır. Bazen çok şey beklediğiniz oyuncular altta kalabiliyor bu tip maçta da. Bazıları da bu tip müsabakaları çok daha doyasıya yaşayıp en üst seviyede maç yapıyorlar. Ama benim beklentim bütün oyuncuların birlikte takım halinde en üst seviyede oynamaları, onların içerisinde çıkabilecek, öne çıkan oyuncuları da ayrıca alkışlamak istiyorum. Ama önce takım oyununun önemli olacağını, çünkü kolektif oynayan bir takım aynı zamanda İtalya ve bunun içerisinde aynı zamanda da e, özellikler oyuncuları var. Zaten e, kazandığı maçlara bakarsan e, kaybetmedikleri için uzun zamandan beri, bu da onların ne kadar disiplinli takım oyunu oynadığı ve o, özellikle oyuncuların da e, normal giden bir maçta sonucu değiştirebildiğini gösteriyor. Biz çok dikkatli olmak zorundayız. Bizim o zaaflarımızın dışında E, kendi özelliklerimizi göstermemiz sonucu lehimize çevirebilir. Aksi halde dikkatimizde bir an kaybettiğimizde rakibin üstün olabileceği maç olur. İnşallah öyle bir duruma düşmeyiz. Çünkü dediğim gibi burada olan takımımız, burada olan oyuncularımız buraya kolay gelmediler ve buraya herkesi getirmiyorlar. Böyle yakalamış olduğumuz büyük bir şansı da kaçırmak istemiyoruz. Her müsabaka önemli. Yusuf'un söylediği çok önemli bir sözdü. E, turnuvanın ilk maçı da son maçı önemlidir. Yani akılda kalır. İlk maçında da akılda kalmak istiyoruz oyunumuzla. Son maçta da olmak isteriz. Temennimiz odur ama olmasak bile futbolumuzda iz yapmak, iz bırakmak istiyoruz. Ee, ilk maçımızda sonra iki maçımız daha var. Kazansak da kaybetsek de her iki halde de yarış devam edecektir. Ama kazandığımız zaman grubun dengelerini değişebileceğini düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Umut Eken'le devam edebiliriz. Ee, sanırım duyuyor bizi.
Duyuyorum. Hocam iki bin ikide e, dünya üçüncüsü olduktan sonra defalarca röportajlarınızda ve söyleşilerde söylediniz. Biz dünya üçüncüsü olduk ama sistemsel olarak, mantalite olarak ve diğer anlamlarda dünya üçüncülüğü standardına futbolumuzu çekemedik dediniz. Çok altını kalın çizgilerle söylediğiniz bir şey bu. E, bu kez e, o zamanki futbolcu büyüklerimiz e, alınmasın ama çok daha iyi bir jenerasyona sahip olduğumuzu, e, yurt dışında çok daha fazla oynayan bir kadroya sahibiz. Çok daha iyi bir jenerasyona sahibiz. Bu turnuvada elde edeceğimiz olası başarıda ya da başarısızlıkta, ki başarıdan bahsedelim. Eğer başarılı olursak o standartlara aynı şekilde Türk futbolunu çekmemiz için ne yapmamız lazım?
Ee, daha önce yapmadığımızı yapmamız gerekiyor. iki bin ikide aldığımız sonuçlar üzerinde bugüne gelinceye kadar e, başarılı dönemler geçirdik. İşte turnuva adına konuşursak iki bin sekizde Avrupa Şampiyonası'nda, iki bin on altıya katıldık. iki bin sekizde başarılı bir sonuçlar aldık. E, kulüpler bazında zaman zaman başarılı sonuçlar aldık ama bu yetmez. Daha fazla oyuncu üreten ve dünya piyasasında oyuncu sayısı fazla olan üst organizasyonlara sürekli katılabilen takım olmak istiyoruz. Hep söylüyorum, biz tarihi çok seviyoruz. Ben de tarih öğretmenliği de var biraz. E, tarihten tabii bahsedeceğiz. Geçmişimizi inkar etmeyeceğiz. Ama yarınları kurmadan, e, geleceği planlamadan başarı yakalama, yakalayamayız. Günler çabuk geçiyor. Bu e, kamp o kadar hızlı geçti ki birdenbire yarın maça başlayacağız. Aynı şekilde demin dediğiniz çok önemli. Dünya üçüncüsü olsak, burada da şampiyon olsak da bile aynı şeyi söyleyeceğim. Elensek de gruptan aynı şeyi söyleyeceğim. Yapacaklarımız ayrı konu. Şu anda yaptığımız yarış ayrı bir konu. Ama bu yarışta alınacak iyi neticeler bu grubun beş sene, on sene daha e, bu turnuvalarda e, boy göstereceğini düşünürsek, buraya yeni oyuncular katmak için Geleceği kurmamız gerekiyor. Geleceğin adım atılması için buradaki oyuncularımızın izlenimleri çok önemli olacaklar. Yeni gelecek oyuncularımız da bu nesillere e, bakarak kendilerini daha iyi dönemlere hazırlayacaklardır. O zaman e, üreten, yarışan e, bir ülke olduğumuz zaman zaten kendinden gelecektir. Bugün İtalya takımında da bunu görürsünüz, İngiltere'de de görürsünüz, Almanya'da da sürekli yenilecek, takım yenilenecek. Bu yenilenmesi e, sinerjiyi doğuracak, rekabetten daha iyisi çıkacak. Ama bunun için yatırım yapmak lazım. Biraz zaman ayırmak gerekiyor. Onlar ayrı konuş konuşuruz. Ama yarınki oynayacağımız güzel oyun ve bundan sonra gruptaki iyi oyunlarımız ve alacağımız özellikle sonuçlarla, sportif başarılarla ondan sonra bu işi yapmak için bu işe gönül verenlerin e, ne kadar karlı olacağını görecekler. Çünkü sadece sportif başarı almak kalmak değil, maddi manevi kazançlar için de buna ihtiyacımız var. Bunu biliyoruz. Oyuncularımızın üstünde hem Türkiye'nin heyecanı, umutları var. Onları mutluluğa çevirmek anlayışı var bizim o burada. Ama tekrar söylüyorum, alacağımız oyun kadar oynayacağımız oyun, yani alacağımız sonuçlar kadar oyunlar çok daha önemli. İyi oyunla, iyi sonuçla hiçbir şey söylemeye gerek yok. Kendiliğinden her şey yapılır.
Teşekkürler. Ece Toksabay var Reuters Haber Ajansı'ndan. E, duyabiliyorsa bizi kendisinin sorusunu rica edelim.
Merhabalar, iyi akşamlar hocam. Öncelikle gönülden başarılar diliyorum e, bu önemli turnuvada. E, çoğu ekibimizin e, çoğu oyuncusu ilk defa böyle majör bir turnuvaya katılıyor. Euro ya da Dünya Kupası anlamında. Fakat sizin daha önce Dünya Kupası'nda bir üçüncülüğünüz var. E, dolayısıyla bu konu acaba ne kadar gündeme geliyor? Siz bu atmosferi oyuncularınıza ne kadar yansıtıyorsunuz? Bu psikolojik e, şeyi, üstünlüğü takımınıza e, enjekte ediyor musunuz? Bunu merak ediyorum.
Ee, dediğiniz gibi çok iyi tespit ettiniz. Üç oyuncu dışında e, oyuncularımızın e, katılımı yok ama oyuncularımızın e, genç yaşta deneyimleri var. Ama bu deneyimleri ne kadar bu şampiyonada e, başarı getireceğini hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi bu turnuvalar ayrı bir turnuvadır. Biz Dünya Kupası'na gittiğimizde de Dünya Kupası'na hiç katılmayan oyuncularla gittik. Dolayısıyla orada aldığımız sonuçlardan sonra onlar da tecrübeli oldular. Yani tecrübe öyle durarak olmuyor, üreterek, çalışarak oluyor. İnşallah burada da öyle olacaktır. Ee, benim e, o yani demin söylediğiniz, yani sizin Dünya Kupası'na katıldı. Benim değil, birlikte, yani yönetimin, teknik heyetin, oyuncuların, taraftarların, oyuncuların aynı duygu düşünceyi taşıdığı bir dönemdi iki bin iki. Burada onu hissediyorum. Ee, ufak tefek farklılıklar, aykırılıklar olsa bile herkesin aynı duygu düşüncede birleştiğini, bir takım olduğumuzu, bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Bunu hep kullandım. Bizim çocukları, Hay, ortak hayallerimizi, ortak düşüncelerimizi, ortak çalışma hep kullandım. Bu konularda biraz üstüne gidebilirsek işte sonuçlar bize burada yardım edecek. Doğrularda ısrar edip sürdürülebilir hale getirdiğimizde çok büyük başarılar yaparız diye düşünüyorum ama bunlar tabii sonraki işler. Yarınki müsabakaya çıkacak olan oyuncularımızla hemen hemen her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. E, kampın ilk gününden beri bugüne kadar, hatta düne kadar diyebilirim, her şeyi işledik. E, demin de sordunuz zaten Hakan'a tanıyıp tanımamayla ilgili. Ben bütün oyuncuların rakipleri tanıdığını, e, tabii fiziki olarak karşılıklı canlı olarak bir araya gelmediler ama e, rakiplerin ne olduğunu zaten biliyordular. Şimdi çok daha iyi biliyorlar. Ve her oyuncumuzun da buna hazır olduğunu düşünüyorum. Oyun içerisinde gelişmelere göre ne yapabiliriz onu göreceğiz. Ama orada tabii onların da iyi oyuncuları var. Şu anda Verratti dışında herhalde eksikleri yok görünüyor. Ama e, ideal kadrolarını sahaya sürecekler. Bunların alternatifleri iyi. Bizim de öyle. Güzel maç olmasını bekliyorum. Keyifli maç olmasını bekliyorum. İki futbol oynama tekniği olan ve keyif verebilecek takımın birbirini zorlayarak e, yani gol hanesinin de fazla olmasını düşünüyorum ama tabii inşallah bunlar bizim kaleye değil, onların kaleye olur.
Son soruyu Bostan Memiş'ten alarak kapatalım. Duyabiliyorsa bizi kendi sorusunu alalım. Çünkü biraz sonra antrenman başlayacak.
Evet hocam, başarılar diliyoruz. Ee, evet, bol gollü bir karşılaşma olmasını temenni ediyorum Deniz, ama baktığımızda gerek İtalya e, savunmasıyla öne çıkan bir takım, gerek de bizim savunmamız çok önemli isimlerden oluşuyor. Yani bakalım çok gol olacak mı bunu bilmiyoruz. Ayrıca sonraki iki maçımızda Bakü'de oynanacak. E, stadında yüzde ellisi dolacak. Azerbaycan'da nasıl bir atmosfer bekleyecek? Bu bizim için avantaj olur mu?
Ya Azerbaycan'la ilgili şu anda çok konuşmak doğru değil ama Azerbaycan tabii burada ev sahibi İtalya. Şimdi girerken bile dört defa ateşe baktılar. Orada kaç defa bakarlar bilmiyorum. Ee, yani tabii burada ev sahibine bağımlıyız. Deplasmana geldiğimiz hissini yaşıyoruz. Biz de Azerbaycan'a gittiğimiz zaman gelen takımların deplasmana geldiği hissini yaşar diye düşünüyorum. Orada zaten taraftarlarımız destek olacağını da düşünüyorum. Orasını bir tarafa bırakalım, onu konuşuruz bu maçtan sonra. E, gol olacak konusu da şu, aslında futbolun e, keyfi gol atmaktır. E, gollerle beraber süslenir. Tabii biz de gol yemek istemiyoruz. İtalya'da bu konuda e, tecrübesi olan, e, bu konuda birikimi olan bir takım. Onların dengesini bozup gol atabilirsek o bize e, artı değerler katar diye düşünüyorum. Çünkü bu tip takımlara karşı e, sürekli tek yönlü oynamak doğru değil. Onların güçlü taraflarını durdururken zayıf taraflarını kullanmak istiyoruz. Ne kadar başarılı oluruz yarın göreceğiz. Hep söylüyorum, bu senaryoyu maçtan önce düşünüyoruz, planlıyoruz. Oyuncularımız da biliyor. Ama sahada uygulamaya geldiğimiz zaman karşılıklı nereye çıkacağını göreceğiz. O yüzden artık e, sözün bittiği yerdeyiz.
E, bu zamana kadar hayal ettiklerimizi gerçeğe dönüştürmek için yarın başlayacağız. E, bize destek olan tüm taraftarlara teşekkür ediyorum. İtalya'daki futbol severlere, bütün futbol severlere, dünya futbol severlerine saygılarımı sunuyorum. Bu maçlar ilk maçını oynayacağız. Güzel bir açılış olsun. Son maçta da finalde de güzel maç olsun. Arada oynanan tüm maçta da dostluk içerisinde geçsin. Fair play içerisinde geçsin. İnşallah bir turnuvayı taşırız. Taşırsak çok daha mutlu oluruz. Çünkü e, bu gruptan çıkmak öncelikli hedefimizdir. Bunu yapacak bir gücümüz olduğunu düşünüyoruz. Yarınki alacağımız puan veya puanlar da buna katkı yapar diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem katılımcılara hem ekranları başında bizi izleyenlere iyi akşamlar diliyoruz.